Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz eğitim bilimine giriş, yani öğretmen olmak. Öğretmenlik insanlığın en kadim ve en vazgeçilemez meslekleri arasında ilk sırada yer almaktadır. Toplumun ve kültürün devamı için oynadığı rol, onu diğer meslekler içinde alternatifsiz kılmaktadır. Peki niçin? İnsanlara bilgi ve tecrübe aktaran her insan fiilen bir öğretmendir. Ancak kültür ve uygarlık tarihi boyunca biriktirilen bilgi ve tecrübenin sistematik bir şekilde belli yöntem ve tekniklerle verimli bir şekilde aktarımı, bu işin profesyonel bir bağlamda sürdürülmesi ihtiyacını ortaya koymuştur. İşte bu profesyonel bağlamın ürettiği mesleğe öğretmenlik denilmektedir. Modernleşme tarihimiz, öğretmenlik mesleğinin hayli tahrip edildiği, sorunlu bir öğretmen yetiştirme düzeni ve eğitim sistemi üzerinden bir yapı ile karşı karşıya kalındığı örnekleriyle doludur. Esnek çalışma sisteminin yanlış yorumlanması sonucu fazlaca yorulmadan ücret alan, zamanının çoğu boş geçen, yaz boyu tatil yapan, meslek grubu olarak etiketlenen ve ortaya koyduğu bütün talepler söz konusu negatif algı üzerinden endişeyle karşılanan öğretmenler maalesef bugün Türkiye'de bu algıya kilitlenmiş durumdadır. Bir meslek olarak öğretmenlik peki nedir? Öğretmenlik birçok ülkede 19. yüzyıldan itibaren bir meslek olarak nitelenmeye başlanmıştır. Bunun en temel sebebi olarak zorunlu eğitimin yaygınlaşması ve buna bağlı olarak ise öğretmen ihtiyacının ortaya çıkmasıdır. 1848 yılında Darül Muallimin adıyla bugünkü manada öğretmen yetiştiren ilk meslek okulu kurulmuştur. Unutmuyoruz arkadaşlar, 1848 yılında Darül Muallimin adıyla ne kurulmuştur? Öğretmen yetiştiren ilk meslek okulu kurulmuştur. 1850 yılında ise Darül Muallimin'in başına getirilen Ahmet Cevdet Efendi Darül Muallimin için bir nizamname kaleme almıştır. Darül Muallimin başına getirilen kimdir arkadaşlar? Ahmet Cevdet Efendi'dir ve bir nizamname kaleme almıştır. Öğretmenliği meslek olarak değerlendiren Darül Muallimin Nizamnamesi kadar önemli bir diğer yasal düzenleme ise arkadaşlar 1869 yılında çıkarılan Maarifi Umumi Nizamnamesi'dir. Peki bunda neler vardır? Bu nizamnamede umumi mekteplere öğretmen olmada öncelik hakkının Darülmualliminde eğitim görmüş muallimlere ait olduğu belirtilmiştir. Nizamnamedeki bu madde öğretmenliği meslekleştirme adına önemli bir diğer adımdır arkadaşlar, unutmuyoruz.
Eğitimciler 20. yüzyıl boyunca öğretmenliğin oldukça yüksek beceri ve bilgi gerektiren bir iş olduğunu ve dolayısıyla hukuk ve tıp gibi diğer mesleklerle aynı statüyü hak ettiğini iddia etmişlerdir. Türkiye Cumhuriyeti kuruluşundan itibaren öğretmenlere önemli bir rol biçmiştir. Hem yeni Cumhuriyet'in ideolojisinin aktarılması hem de modern toplumun inşası için öğretmenler önemli bir değişim aktörü olarak görülmüştür. Hesap verebilirlik ve kontrol. Eğitimi iyileştirme konusunda atılan adımlarda ve eğitim sistemine ilişkin eleştirilerde öğretmenlerin niteliği meselesi ön plana çıkmaktadır. Bir görüşe göre okullar kötü yönetilmekte, öğretmenlere yetersiz rehberlik yapılmakta ve öğretmenlerin çalışmaları denetlenmemektedir diye bir arkadaşlar görüş ortaya atılmış. Bazı araştırmalardan elde edilen verilere göre ise eğitim sisteminin iyi çalışmamasındaki temel neden okullarda öğretmenlerin serbest olması değil, tam tersine bütün hareketlerin denetlenmesi, kontrol edilmesidir. Gerçekten de eğitime ilişkin en fazla sorumluluğu olan öğretmenlerin eğitime ilişkin en temel konularda bile karar yetkisi oldukça sınırlıdır. Öğretmenliğin dönüşümü. UNESCO'nun bir raporunda ifade edildiği üzere öğretmenlerden gittikçe daha fazla şey beklenmektedir. Öğretmenler genç insanların geleceği güvenle karşılaması ve geleceği amaç ve sorumluluk ile inşa etmesi açısından hayati rollere sahiptir. Bu değişim ve dönüşüm demoralizasyon, vasıfsızlaştırma, iş yoğunlaşması, iş gücü devri ve mesleği terk ile cinsiyet başlıkları etrafında tartışılmıştır. Nitelikli öğretmen ve kaliteli eğitim. Şekil 1'de arkadaşlar gördüğünüz gibi kaliteli öğretmen eksikliğinin eğitim öğretimi engelleme durumu. Kaliteli öğretmen eksikliğinin eğitim öğretimi çok ya da belirli ölçüde engellediğini belirten müdürlerin çalıştığı okullarda bulunan öğretmenlerin oranıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ülkeler arası karşılaştırdığımızda ilk başta Türkiye birinci sırada seyrediyor. 2009 yılında bu arkadaşlar. Türkiye birinci sırada, arkasından Estonya, Meksika, Litvanya geliyor. Bu şekilde devam ediyor. TALIS araştırmasında müdürlerin kaliteli öğretmen ihtiyacına ilişkin soruya verdikleri yanıtlardan ortaya çıkan bir diğer önemli bulgu ise PISA ve TIMSS gibi, bildiğiniz gibi arkadaşlar bunlar bir gazete, uluslararası araştırmalarda öğrenci başarısının en yüksek olduğu ülkeler arasında bulunan Güney Kore'de bu oranın %18,6 gibi nispeten çok düşük olmasıdır.
Bir başka yönüyle bakıldığında öğretmen adaylarının çoğuna göre eğitim fakülteleri öğretmenlerin gerçek sınıf ortamından karşılaştıkları durumla baş edebilmeleri için gerekli donanımı sağlayamamaktadır. Üniversite eğitiminin tamamlanması bir öğretmenin eğitiminin bittiği anlamına gelmemektedir. Bununla birlikte öğretmenlere sunulan mesleki eğitim imkanları oldukça sınırlıdır. Günümüzde arkadaşlar bu devam etmektedir. Öğretmen yetiştirme. Öğretim elemanlarının nicelik ve nitelik sorunu fiziksel koşullar. Sınıfların kalabalık olması uygulama okulu, üniversite işbirliği sorununu ortaya çıkartıyor. Öğrenci başına düşen öğretim elemanı sayısı ise gelen öğrenci kalitesini belirliyor. İhtiyaç fazlası öğretmen yetiştirmede, tabi bu da öğretmen yetiştirmenin içinde oluyor arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Öğretmenlik mesleğinin statüsü. Peki öğretmenlik mesleğinin ne gibi bir statüsü var? Öğretmenlik mesleğinin toplumsal statüsü hem ülkemizde hem de uluslararası düzeyde öğretmen niteliği bağlamında tartışılan en önemli konulardan birisidir. Öğretmenlik mesleğinin statüsünde arkadaşlar başta olmak üzere gelir durumu, hizmetin toplumsal değeri ve önemi, meslek öncesi eğitim süresi, çalışma koşulları ve medyanın etkisi bulunmaktadır. Öğretmenlerin gözünde mesleğin saygınlığı nedir peki? Bir meslek mensubunun mesleği ve kendisi hakkındaki düşünceleri o kişinin davranışlarını şekillendirmekte ve mesleği icra etme başarısını etkileyebilmektedir. Öğretmenlerin mesleğe ilişkin düşünceleri arkadaşlar 2004 yılında yapılan bir ankette şöyledir. Toplumumuzun öğretmene verdiği değer yeterli midir diye soruluyor bir öğretmen mensubuna. %11 evet, yüzde ise 88 hayır cevabı alınmıştır. MEB öğretmenliğe gereken değeri vermekte midir diye bir soru soruluyor. %9 evet diyor, %90'ı hayır diyor. Kitle iletişim araçları öğretmenlik mesleğine gereken değeri vermekte midir diyor peki. %12 evet, %87 hayır. Genellikle arkadaşlar baktığınız zaman olumlu olan yanıtlara hayır ve olumsuz olan yanıtlara ise evet cevap veriliyor. Şurada bu görüldüğü gibi arkadaşlar. Yeniden meslek seçmem gerekirse öğretmenliği tercih ederim. %56'sı evet diyor. %43'ü ise hayır diyor. Öğretmenlik mesleği kendi içinde kademeli bir yapıya kavuşturulmalıdır diye bir soru yöneltilmiş. %80'i evet demiş, %19 ise hayır cevabını vermiş. Bir de arkadaşlar son maddenin bir üstteki maddesini okuyalım. Öğretmenlere çalıştıkları çevrenin özelliklerine göre ek ücretler ödenmelidir maddesi konulmuş. Öğretmenlerin %90'ı evet demiş, %9'u ise hayır demiş.
Mesleğe giriş ve mesleki gelişim. Diğer birçok meslek grubunda olduğu gibi öğretmenlikte de mesleğe ilişkin pratiklerde değişim ve dönüşüm yaşanmaktadır. Dolayısıyla nitelikli öğretmenler yetiştirmek ve sisteme kazandırmak kadar bu öğretmenlerin sistem içerisinde kalmasını ve sürekli mesleki bilgilerini güncel tutmalarını sağlamak da büyük önem arz etmektedir diyor. Tablo 9'da arkadaşlar gördüğünüz gibi 2010'da yapılan bir verilere göre düzey ve tecrübeye göre öğretmen maaşları dolar cinsinden aktarılmış. Okul öncesi öğretimde yeni başlayan bir öğretmenin minimum maaşının ortalaması 27.541 lira ABD dolarıymış. Peki arkadaşlar bakıyoruz. Ülkelere baktığımızda arkadaşlar Meksika, Lüksemburg, Almanya, Danimarka, İspanya, Belçika, Hollanda, Norveç, Kanada, ABD bu ülkelerin ABD cinsi olarak dolar cinsinden okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lise öğretmen maaşlarının başlangıç maaşı ile 15 yıl tecrübe sonrası maaşlarını dolar cinsinden değerlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Ülke ülke ayırmış. Peki ortalaması nerede bu? Sağ tarafta arkadaşlar yukarıdan 5. sırada ortalamasını görüyorsunuz. 27.541 ABD doları. Peki Türkiye nerede? Türkiye ise arkadaşlar 22.740 dolar ile ortalamanın altında kalıyor, görüyorsunuz. Diğer Türkiye'nin altında olanlar İzlanda, Şili, Çek Cumhuriyeti, İsrail, Polonya'da bunu seyrediyor. 2010 yılı verilerine göre hesaplanmıştır arkadaşlar. Şimdi günümüze göre hesaplarsak büyük ihtimal yine aynı çıkar diye düşünüyorum. Tablo 12'de arkadaşlar eğitim kademesine göre yıllık öğretim saati ve çalışma saatleri 2010 verilerine göre hesaplanmıştır. Gördüğünüz gibi Avustralya, Belçika, Kanada, Şili, Çek Cumhuriyeti, ilkokul, ortaokul, lise, net öğretim saati ile toplam çalışma saatlerini belirtmiş arkadaşlar. Türkiye peki burada nerede? Ortalamanın üstünde mi altında mı bakıyoruz? Ortalamanın üstünde kalıyor arkadaşlar. Sol alt tarafta arkadaşlar baktığınız zaman Endonezya, Brezilya, Arjantin ve ortalamanın üstünde ABD ve Türkiye var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Türkiye ortalamanın üstünde kalıyor diyebiliriz. Tablo 14'te arkadaşlar ilköğretimde ve orta öğretimde öğretmen başına düşen ortalama öğrenci sayısını 2010 verilerine göre görüyorsunuz. Meksika, Şili, Brezilya'nın arkasından Türkiye sırada arkadaşlar 4. sırada. Türkiye ilkokulu %21 ve ortaokulu %17'dir. Peki bu öğretmen başına düşen ortalama öğrenci sayısı azaldıkça ne olur? Arkadaşlar azaldıkça eğitim, öğretim kapasitesi, çocuğa öğretilenler, değerler artar ve daha çok gelişmiş olur. Aşağı doğru indikçe İtalya, diğer Avrupa ülkelerini görebiliyorsunuz. ABD bile alt sıralarda %14 ile %15, yani Türkiye'nin yarısı kadar da diyebiliriz. Videonun devamı için abone olmayı unutmayın. Başarılar dilerim.